Arkadaşlar bugün iki tane sedan aracımızı yan yana getirdik. Birisi B M W F doksan, birisi de TOGG'un T on F modeli arkadaşlar. Bakalım hangisi daha iyi performans verecek. Şuradaki yokuş çıkacaklar arkadaşlar. Bakalım hangisi daha iyi verecek. TOGG diyenler like atsın, B M W diyenler de abone olsun. Sayımızı görelim. Yerli ve milli arabamıza ben her zaman güveniyorum ama B M W de çok ayrı duruyor be. Abi bindik B M W'mize, F doksan benzinli bir modeli zaten. Evet arkadaşlar, abone olduysanız ben başlıyorum. Hadi bakalım. Of, B M W'nin üf üf gidişe bak be. Güf yavrum benim. Üf, nereye gittim be oğlum? Vay vay. Oo. Hemen böyle bunu hiç bekletmeden TOGG'a geçmek istiyorum. TOGG nasıl bir performans verecek bakalım. Arkadaşlar şu an araba bir hasar çıkardı ufaktan, onu bekliyorum. Şimdi aracımızı bir düzleyelim. Evet arkadaşlar, like attıysanız hadi başlıyoruz. Hadi bakalım. Lastikler niye çok kötü? Ah. Hayır hadi. Hadi oğlum. Helalsin, çıktı ama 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 çok kötü oldu. Arkadaşlar buraya kadar geldi. Aracımız tamamen buraya kadar geldi ve burada durdu. B M W'miz ise buralara kadar gelmeyi başardı. Yine TOGG'umuz kaybetti ama olsun. Her zaman yerli ve milli arabamız olarak kalacak kendisi. Arkadaşlar bu videonun devamı için like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize bakın ve bay bay.